Temel işlem yeteneğinde 3. videodayız. İşlemde öncelik sırası nasıldır? Aşağıya iki tane örnek yazdım. Bir ifade ikinci örnekteki gibi parantez içinde ise önce ona dikkat etmek gerekiyor. Sonra üslü ifadeler normale çevrilir diye bir uyarı yapmak istedim. Niye? Çünkü ilk örnekteki 2 üzeri 2'de 8'i 2'ye bölmeye çalışanlar var. Olmuyor öyle. Sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Mesela ilk örnekte 2 üzeri 2. 2 tane 2'nin çarpılması demek 4. Bunu hallettim. 8'i 4'e böldüm. 2. Şimdi arada eksi var. Ama bak 7 çarpı 6'yı önce çözmen gerekiyor. 7 kere 6 42. 2 eksi 42 artı 4 oldu. Pozitifleri topladım. 2 ile 4'ü 6 oldu. 6'dan da 42 çıkacak. Sen ne yap biliyor musun? 42'den 6'yı çıkart 36. Önüne eksi getir, bitir.